Uzun zamandır planladığım iş çıkışı serime en favori mekanlarımdan biri olan Atlı Köşk'le başlıyorum ve içinde harika bir mack sergisi var. Seni ona götüreceğim. Ay kaplumbağalar! Sadece MACK'a ait değil, Otto Piene diye bir arkadaşıyla çıkarttıkları bir derginin devamı olarak yaptıkları bir akım. Neden bu kadar önemli ve güzel? 50'lerin 60'ların savaştan çıkmış Almanya'nın sanatçısı geleceğe dair bütün umutlarını, bütün düşüncelerini kendi sanatına aktarıyor. Ve o zamanın o karmaşasında tabii ki bir sanatçıdan manzara resmi beklemek çok da adil olmaz. Aksine onların bize yansıttığı bunlar gelip geçici, biz sıfırdan başlıyoruz. O zero akımını başlatıyorlar. Savaştan sıkılmış durumdalar. Daha global bir sanat akımı oluşturmaya çalışıyorlar. Birçok sanatçının desteğini alıyorlar. Japonya, Amerika. Halkın çok da takdirini kazanamıyorlar. Biraz sanatı işe çevirmeye çalışıyorlar. Şarlatanlıkla suçlanıyorlar. Ve şu an gelip sergiyi gezseniz göreceğiniz şeyler belki de Instagram'da modern sanat yazdığınızda göreceğiniz şeylerden çok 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 daha az çarpıcı. Ama o zamanın dünyasında yaptıkları iş sanatın materyal bağımlılığını azaltmak, materyal özgürlüğü getirmek. Renk her zaman vardı ama rengi renk yapan ışık, onu ön plana çıkarmak, mimariyi ön plana çıkarmak. Hepsini çok güzel harmanlayıp sergilemişler. Çok cesurlar. Şu an dünyanın tüm gözü Zero'nun üzerinde. Bir de şu an dünyanın da zaten böyle bir Zero'ya tekrar bir ihtiyacı var. Ama şunu belirteceğim. Atlı köşkte dahi otursan, komşun inşaat yapıyorsa gürültü oluyor. Gırgır sesi için, <laughs> matkap falan sesi için kusura bakma. Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle beni çok etkileyen, çok keyif aldığım 5 kişisel gelişim kitabı paylaşacağım.